Arkadaşlar merhabalar. Bugün Türk Dili ve Edebiyatı telafi dersinde birlikteyiz. 12. sınıflar A ve B şubesi ile beraber bugünkü dersimizi işleyeceğiz. Arkadaşlar bugünkü konumuz röportaj konusu. Bugünkü telafi dersimizde röportaj nedir? Çeşitleri nelerdir? Özellikleri nelerdir? Sunuş biçimine göre röportajlar kaça ayrılır? Özellikleri nelerdir? Türk Edebiyatı'nda ve Dünya Edebiyatı'nda röportaj türünün çeşitleri ve başlangıcıyla ilgili bilgilerimizi sizlere aktaracağız. Öncelikle röportajın tanımından başlayalım. Aynı zamanda ekrana da görüntüyü yansıtmışım. Not almak isteyen arkadaşlarım yanlarına röportajla ilgili notlarını da alabilirler. Röportajın tanımından başlayalım arkadaşlar. Öncelikle röportaj nedir? Buna bakalım. Röportaj bir olayı, durumu veya sorunu araştırma, inceleme, gezip görme ve soruşturma yöntemleriyle aydınlatmayı amaçlayan yazılara röportaj denir. Röportaj kelimesi Latince'de getirmek, toplamak anlamlarında kullanılan reporter kelimesinden gelir. Röportaj türü gazeteciliğin gelişmesiyle ortaya çıkan bir türdür. Günümüzde radyo ve televizyon da çok önemli bir röportaj aracı konumundadır. Artık radyo ve televizyonun yanında buna bilgisayarı, tabletleri, cep telefonlarını, internet ortamını da dahil edebiliriz arkadaşlar. Çünkü teknolojiyle birlikte artık çeşitlilik de artmaktadır. Röportajda ortamı, duyguları, görünümleri belirtmek, süreçleri, eylemleri anlatmak, etkili ifadeleri alıntılamak, kişisel düşünceleri yansıtmak ve anlatılanlardan sonuç çıkarmak bir röportajda bulunması gereken temel ögelerdir. Röportaj yalnızca gözlemlerin, izlenimlerin ya da konuşmaların aktarılması değil, bunların ötesinde bir yorum ve değerlendirme yazısıdır. Röportajlar yurt içi ya da yurt dışı, siyasal, toplumsal, ekonomik, kültürel ve benzeri bir konuda olabilir. Yaşanmış olanlar doğrudan olduğu gibi aktarılabilir. Yani arkadaşlar röportajlar hem yurdumuz hem yurt içinde hem de yurt dışında. Yani sadece bizim ülkemizle sınırlı değil. Ülke sınırları dışındaki insanlarla ilgili olan toplumsal konular olabilir, siyasal konular olabilir, ekonomik konular, kültürel gelişmeler ve kültürel konularla ilgili Konular da röportajın konusu olabilir. Ama daha çok röportajlarda yaşanmış olan olaylarla doğrudan ilgilidir, alakalıdır. Yaşanmış olaylardan yola çıkarak röportajlar oluşturulmaya çalışılır ve bu şekilde aktarılmaya çalışılır. Şimdi biz röportajın tanımına değindik. Sırada ise röportajın özelliklerine bir bakalım. Röportajın özellikleri nelerdir? Ben ana başlıklar altında sıraladım röportajın özelliklerini. Kısa kısa değinmeye çalışacağım. Yine not tutmak isteyen arkadaşlarım olursa notlarını tutabilirler. Özellikle akıllarında kalacak şekilde böyle kısa kısa not tutarlarsa sevinirim. Maddeler halinde gideceğim röportajın özelliklerinden. Birinci maddemiz, röportaj 20. yüzyılda gazete çevresinde gelişen bir türdür. Demek ki 20. yüzyılda gazeteyle birlikte ortaya çıkan ve gelişen bir türmüş röportaj. Didaktik bir nitelik taşıyormuş, yani öğretici bir özelliği var röportajın. Yine röportajlar düşünsel planlarla yazılır. Röportajların konuları toplumla ya da sanatla ilgilidir. Röportajda kaleme alınan konu yaşanmış olmalıdır. Burası önemli gerçekten. Röportajda kaleme alınan konu yaşanmış olmalıdır. Bunun altını çiziyoruz arkadaşlar. Anlatılanlar konuşma, bilgi, belge, fotoğraf veya filmlerle desteklenebilir. Zamanla tarihsel belge niteliği kazanabilir. Bakın, yaşanmış olmasından dolayı röportajlar zamanla tarihi belge niteliği kazanabilme özelliğine sahipmiş. Burası da önemlidir bizim için. Anlatılanlar kendi içinde tutarlı olmalıdır. Röportajlar gözlemin ve araştırmanın öne çıktığı bir yazı türüdür. Yazarın bilgi, izlenim, görüş ve düşüncelerini yansıtır. Gerçekleri öznel yaşamla harmanlar. İnsanların söze karışması anlatımı canlandırır. Röportajlar yaşatarak öğretmeyi esas alan, okuyucuyu yaşamla buluşturan bir türdür. Bakın tekrar ediyorum. Röportajlar yaşatarak öğretmeyi esas alan, okuyucuyu yaşamla buluşturan bir türdür. Bunun da altını çiziyoruz. Dayandığı sağlam bir düşünce, bir tez vardır. Bir gerçeği ortaya çıkarmayı amaçlar. Betimleme, öyküleme, açıklama gibi anlatım türlerinden faydalanır. Birinci kişi ağzından yazılır. Dil ağırlıklı olarak göndergesel işlevde kullanılır. Röportajlar haber yazılarının daha genişletilmiş halidir. Haber yazılarından farklı olarak röportajlarda yazarın kendi bilgi birikimi, duygu ve düşünceleri de yazıya yansıtılır. İnsanı konu alan röportajlarda biyografilerden farklı olarak yazarın duygu ve değerlendirmeleri de yer alır. Arkadaşlar, röportajın özelliklerini kısaca bu şekilde sıraladık. Şimdi ise röportaj türlerine gelelim. Röportaj türleri, röportaj çeşitleri nelerdir onlara bir bakalım.
Röportaj türlerine baktığımızda arkadaşlar röportaj konularına göre ve sunuş biçimlerine göre ikiye ayrıldığını göreceğiz. Öncelikle konularına göre röportajlara bir bakalım. Röportajlar ele aldıkları konular bakımından bir yeri konu alan röportajlar, insanı konu alan röportajlar ve eşyayı konu alan röportajlar şeklinde 3 başlık altında incelenebilir. Ancak röportajları bu şekilde sınıflandırmak bu konuların bir arada işlenemeyeceği ya da başka konuların ele alınamayacağı anlamına gelmez. Öncelikle birincisine bakalım. Bir yeri konu alan röportajlar. Bir yer veya bölgenin çeşitli özellikleriyle ele alındığı metinlerdir. Demek ki bir yeri konu alan röportajlarda bir yer veya bölgenin çeşitli özelliklerini birlikte ele alıp anlatıldığı metinlermiş. Yazarın bizzat bölgeye gittiği, yeri gözlemlediği, yöre halkıyla konuşarak halkın görüşlerine yer verdiği metinlerdir. Bu metinlerde ele alınan yerin tabiatı, gelenekleri, görenekleri, geçim kaynakları, tarihi dokusu, insanı, sosyal ve kültürel yapısı okuyucuya aktarılır. Röportaja konu olan yer ile ilgili belgeler toplanırken fotoğraf, film ve ses kayıtları kullanılır. Demek ki konularına bir yeri konu alan röportajlarda röportajı yapan kişi belgeler toplarken fotoğraf, film ve ses kayıtlarını da kullanıyormuş. Ve anlattığı yeri gidip görmesi gerekiyor. Bir yeri konu alan röportajlar içerisinde bu söylediklerim önemli. Devam ediyoruz. İnsanı konu alan röportajlar, tanınmış simaların ele alındığı röportajlardır. Yani tanınmış kişilerin ele alınıp anlatıldığı röportajlardır. Bu röportajlarda önemli olan anlatılan kişinin ilginç yönlerini tespit etmek ve okura sunmaktır. Yazar röportajı yazmadan röportaja konu olan kişiyle görüşür, ona sorular sorar, hakkında geniş araştırmalar yapar, çalışmalarını fotoğraflar veya ses kayıtları ile belgelendirir. Tespitlerini kendi yorumlarıyla da zenginleştirerek bir röportaj metni oluşturur. Bu tarz röportajlarda soru ve cevaplara yer verilir. Betimleyici anlatımın ön planda olduğu bu metinlerde kişiler geniş bir çerçevede okura tanıtılır. Eşyayı konu alan röportajlara gelecek olursak, bir eşyanın her yönüyle ele alındığı metinlerdir. Demek ki bu röportajda bir eşya ele alınıp anlatılacak. Ele alınan eşyanın tarihi gelişimi, işlevi, gerekliliği üzerinde durulur. Yazar ele aldığı eşya ile ilgili geniş bir araştırma yapar. Eşyaya dair bilgisi olan farklı kişilerle görüşür ve elde ettiği bulgulara kendi yorumlarını da ekleyerek bir röportaj metni oluşturur.
Dilin göndergesel işlevde kullandığı bu röportajlarda açıklayıcı ve betimleyici anlatımlar ön plandadır. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şimdi ise sunuş biçimine göre röportajlara geldik. Sunuş biçiminde röportajlarda ise yani röportaj karşı tarafa nasıl sunuluyor, nasıl aktarılıyor ona bakalım. Arkadaşlar sunuş biçimine göre röportajlara baktığımızda karşımıza iki çeşit sunuş biçimi çıkıyor. Birincisi Amerikan röportajı,